Bugün Car Real Simülatör'le Motorbike Real Simülatör'ü kapıştıracağız. Ee, kapıştıracağımız şeylerin sıralamaları bu. Birinci e, hangi hangi oyunun en hızlı arabası veya motor bisikleti daha hızlı? İkinci hangisinin en yavaş aracı daha yavaş daha hızlı? Üçüncü hangisi daha zor? Dördüncüsü hangisi daha eğlenceli? Şimdi bir hemen Motorbike Real Simülatör'le başlayacağız. Başladık arkadaşlar. Ee, bu arada interneti kapatacağım. Ee, arkadaşlar oyunun tek kötü yanı reklam çıkıyor. Reklamı da şimdi interneti tamamen kaldırdım. Ee, bu arada oyunun en hızlı arabası değil. Bendeki olan en hızlı arabalarla. Bendeki de bu arada en hızlı arabalardan birisi. Neyse hemen bir biz başlayalım. Ee, çıkabildiği en yükseğe kadar çıkmaya, çıkartmaya çalışacağım. Çalıştıracağım. Bir de bu tur bu sefer ilk en hızlıya bakacağız arkadaşlar bu tur. Başlayalım. Ee, sonraki sonraki kapıştırmada da kimin daha eğlenceli olduğuna bakacağız. Bu sefer ön kaldırma falan yapmayacağım. Bakacağım ne kadar hızlı olabiliyor. yüz otuza kadar çıktı. Ee, bu arada arkadaşlar bu oyunun sadece bir tane eksisi var. Ee, karakter çok hassas. Nereye çarparsak çarpak hemen ölüyoruz. Bu arada yüz kırklara çıktı ben konuşurken. Düz yolda arabayı da düz yolda yapacağım arkadaşlar. Ee, şu an arkadaşlar bizim oyun arkadaşlar olan e, yüz yetmişlerdeydi. Burada da çıkabildiği kadar çıkartmaya çalışacağım. yüz onlara çıktık. yüz yirmi, yüz otuzlara kadar yaklaştık arkadaşlar. Çarptım. Kaza yaptım arkadaşlar. Neyse biz hemen basalım. Ee, arkadaşlar bir sorun oldu. Hemen hallettim. Ee, şimdi hemen devam ediyoruz. Şimdi, e, hemen bir bakalım. Buradan bir basalım. yüz yetmişlerin üzerine çıkarsa, yüz seksenlere çıkarsa, çıkmazsa yüz yetmiş dokuz olarak sayacağız. En yükseği arkadaşlar. yüz altmış, yüz seksen nerede şu an? yüz doksan, iki yüze çıktı. iki yüz yediye kadar çıkabildik arkadaşlar en fazla. Evet, şimdi araba yarışı oyununda iki yüzden daha fazla çıkmaya çalışacağız. iki yüz yediden. Ee, sonraki turda eğlence olacak arkadaşlar. Oyun, hangi oyun daha eğlenceli? Büyük ihtimal bu olacak ama. Neyse biz hemen ikinci oyunu Car Real Simülatör'e geçelim. Car Real Simülatör'e de geldik arkadaşlar. Ha, acaba hangisi daha hızlı olacak? Çok gerçekten merak ediyorum. Ee, bu arada arkadaşlar artık daha sık video atabileceğim ve daha kaliteli video atabileceğim. Ee, şimdi hemen biz garajda ee, bunu, bunu kullanacağız arkadaşlar. En hızlı budur diye düşünüyorum. Bendeki en hızlı bu çünkü. Bu daha yavaş. Ee, aslında bunu mu kullansa? E, ikisini de deneyeceğim arkadaşlar. Hangisi daha hızlı bilmiyorum. İlk bununla başlayalım. Hemen yüklensin. Aa, offroad bölgesinde başladık. Neyse hemen biz de çıkabildiğimiz kadar çıkalım. Hemen yüz altmışları görebildik. Hemen durmamaya çalışıyorum. yüz. Oo, tamam, daha yüz, yüzlerdeyiz. yüz on. Tamam. Ee, bu arada arkadaşlar e, bu videoyu yayınladıktan sonra ya da Hello Neighbor oyununu oynadıktan sonra ya, Hello Neighbor oyunu yayında olabilir arkadaşlar. Hangisini daha önce yayınlayacağıma karar vermedim daha. Da şu an yüz kırk, yüz altmışlardayız. Bu arada arkadaşlar iki yüz dokuz. Arkadaşlar bu iki yüz ona kadar çıktı bu araba hız olarak. Şimdi diğer arabaya da bakıyoruz. Ee, fakat şunu söyleyeyim, diğer arabaya gerek, diğer arabaya bakmamıza gerek yok. Fakat ben bakın adil olması en hızlısına bakmamız gerek. Ee, en hızlı olmayabilir bu çünkü. Ee, bunda iki yüz ona çıktık. Yani rahat bir şey. Ee, üç kilometre K M H'de e, araba yarışı oyunu kazandı. E, buna şaşırmadım arkadaşlar. Çünkü araba yarışı oyununda hıza daha çok önem veriyorlar genelde. Bugatti'miz ne yapacak? Ee, bu arada Cybertruck da olabilirdi de e, onun çok olacağını düşünemedim.
Bu net arkadaşlar. Net bu daha hızlı. Yok durun. Ee, dur. Tamam, burada gaza basılmıyor. Dur tamir edelim. Tamir edince bu arada bu Bugatti ayrı bir güzel oluyor. Allah Allah, arabaya ne oldu? Çok fazla bize çekmiyor. Hız çok artmıyor. Ya Bugatti. Bugatti Chiron. Hadi seni geçecek ya araba. Ben bunu bekliyordum. Ee, diğeri kazanacak gibi arkadaşlar. Diğeri daha hızlı olacak gibi. Neyse, önemli olan iki oyundaki en hızlı arabayı karşılaştırıyoruz. Ee, ve şu an bu oyundaki arabalar net daha hızlı. Arkadaşlar bu yüz altmışlara bile zar zor çıkıyor. Doğru söyleyeyim, ben ben bunun daha hızlı olacağını düşünmüştüm. yüz altmış yok, iki yüze çıkamıyor. iki yüze çıkmıyor. Ben çıkar diye düşündüm de. Aha, rampa. Rampayı bir deneyelim. Ee, bu arada rampayı da eğlencede bu rampaları da kullanacağım. Eğlencede kullanacağım zaten üç şey. Sürüşteki yapacağımız şeyler. Ee, bir de oyunlardaki rampalar. Bu oyunda da tek rampalardan biri bu. üç dört rampa var. Biri de bu. Ya arkadaşlar. Neyse, iki yüz on oldu arabalarda. Ee, Bugatti bu arabalarda iki yüz ona kadar çıkabildik. Ee, motosiklette iki yüz yediye kadar çıktık. Yani şu an Bugatti bir puanda. Ee, bu arada eksi bir puan düşüreceğimi söylemiştim. Çünkü e, motor bisiklet oyunda e, karakter çok hassas olduğunu söylemiştim. Motor bisiklet karak-, e, motor bisiklet oyunda eksi bir puanda. E, neyse hemen şimdi eğlenceye geçiyoruz. E, eğlence olarak bu arada bunu kullanmayacağım. Onda da onu kullanmayacağım. Bir tane cross kullanacağım. Bunda da e, o zaman seçeceğim. Şimdi geçelim hemen. Arkadaşlar bu arabayla direkt başladık. Ee, bu oyunda böyle böyle başlama da var. Böyle Yavaşlatıyor ya. Bence birazcık eğlenceli olacak. Çünkü drift falan başlayabiliyor. Şimdi, şimdi gazla başlayacağım arabayla. Sonra bir anda böyle yapsam oluyor. Arkadaşlar drift modunda kullanacağım. Drift burada bu var. Böyle. Evet. Tamam, buna bakmayalım. Şimdi e, şu parkta birazcık deneyelim. Arabamız ne yapacak? Hemen şu rampaya şöyle. Hassas olduğunu söylemiştim. Yalan söylemedim valla. Neyse şimdi şu rampadan hemen atlayalım. Çok hassas ya karakter. Hemen buradan da atladık. Bunun oyunun daha eğlenceli olduğunu düşünmüştüm zaten arkadaşlar. Ee, şimdi e, ne ne yapalım? Ee, oyunun girişindeki rampalara bir bakalım. Oyunun ilk ama giriş yerini ve petrol istasyonu var. Ha. Start. Yarışa bastım yanlışlıkla. Hemen başlayalım. Yarış. Start. Evet, şöyle böyle bir giriş yapalım. Şimdi gaza basalım bu arada arkadaşlar, yarış sıkıcı olmayacak. Ee, yanlışlıkla yarışa girdim. Hemen buradan dön. Hoppa, tamam. Arkadaşlar hassas diye ben yalan söylememiştim. Ne yaparsak yapalım kaza oluyor. Şimdi hemen bu arada e, buradan yarıştan çıkalım. Şimdi hemen arkadaşlar e, buradan böyle de hemen dön. Nereye gidelim? on birle gidiyor. O yüzden var. Neyse şimdi e, Bu rampaya da bir bakalım. Sonuçta rampa rampa. Evet. Bu oyunun daha eğlenceli olduğunu düşünmüştüm. Şimdi arkadaşlar e, bizim bu oyunda yaptığımız klasik hareketi yine yapalım. Huu. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, buradan büyük ihtimal e, bu, bu oyun kazanacak. sıfır puana çıkabilecek. Eksi bir puan daha hatırlıyorsanız. Şimdi hemen araba yarışı oyununa geçiyorum. Bu arada araba yarışı oyunu da e, çok sıkıcı değil. Belki e, şehir haritasını seçeceğim. Şehir haritasında be, belki daha eğlenceli olabilir araba. E, ama düşük ihtimal, ama yüksek ihtimalle burası. Çünkü bunda e, böyle drift modu falan var. Onun altı kalkması falan var. Rampalarla bir de rampalara da çıkabiliyoruz. Neyse hemen araba yarışı oyununa geçelim. Başladık arkadaşlar. Ee, ilk olarak yine drift moduyla başlayacağım. Öncelikle hadi sağlam mı? Tamam. Drift modunu al. Hemen bir drift yapalım. Bu arada durun, ben bununla yapmayacağım. Hemen garaj. Tamam, drift yapalım. Hmm, Bununla daha iyi. Drift modunu al. Drift modunda bu daha iyi. Ee, drift modunda bu daha iyi gibi arkadaşlar. Çünkü drift modunda daha hızlanabiliyoruz. Ayrıca drift modunda daha iyi şeyler yapabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar drift modunda güzel. Diğer oyunlar eğlenceli e, bunda bir şekilde var yani. O da oyunda e, üç şeye bakacağız. E, üç şeyden e, orası iki puan alacak galiba. E, burası şimdilik bir puan aldı. E, drift moduna göre. Drift moduna. Arkadaşlar burada çok fazla rampa yok. Olsa da çok az var. Hemen bakalım arkadaşlar, bu oyunda çok sağlam, e, karakter çok iyi diye bir şey de yok. Bir şey yok bunda. Arkadaşlar.
Ee, yani bazen kaza yapıyoruz. Buraya falan çarpıyoruz. Ya da takla atabiliyoruz tabii. Var. Drift de mi? Niye böyle? Arkadaşlar ee, bu arada ben böyle de bakacağım bir. Çünkü bu oyunda e, fakat arkadaşlar e, fakat orada şehire göre yapmıştık. O yüzden şimdi de şehirde deneyeceğim. Şehirde tabii ki Bugatti'yi deneyeceğim ya da e, Cybertruck'ı deneyeceğim. Şimdi şehire geçelim. E, ayarlardan kontrolü yok, değiştirmeyelim. Garaj. Haritayı burada nereden değiştiriyorduk? Burada harita değiştirme yok gibi ama. Neyse şunları yapalım da. Bunu geliştirelim. Arabalarımızı geliştirelim. otuz beş bin. Ee, arkadaşlar hemen bizim B M W'yi alalım. üç yüz liram bile yok ki geliştireyim. Aga be. Bunu geliştirelim. otuz dokuz liram kaldı. otuz dokuz liraya da bir şey yapılmıyor. Hmm, bununla belki oynarsak e, şehirde yapar. Yok. Offroad döneminde yaptı. Neyse drift modunda. Bu arabanın drifti bu arada arkadaşlar daha iyi. En iyi drift olan araba bu. Neyse bu oyunda. Zaten bir puanı zaten drift'ten almışlardı. Car Real Simülatör. Hemen çıkalım. Hmm. Evet, drift modunda net burası kazandı. Şimdi on kaldırma falan yok. O yüzden bir puanı bu arası aldı. Eğlence şeyinde. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen tamir edelim arabamızı. Son bir şey kaldı arkadaşlar. Rampalar, rampa da bu oyunda bir tane var. Ee, onda da o yüzden sertlik rampaya gideyim dedim. Bu arada altmış kilometreye yaklaştık. on beş kilometre daha gitsem bu hızla.
Hoppa. Turboyla yap. Açıkçası e, eğlence grafikte e, rampalarda da bura, o oyun daha iyiydi. Motorbice Real Simülatör. Bu yüzden Motorbice Real Simülatör kazandı. Eğlence modunda. Hani sıfıra sıfır bir sıfır yine bu oyun yeniyor. Fakat zorlukta e, zorluk ve e, e, zorluk ve bir de ne vardı? Karşılaştırmalarımızda. Neyse ya zaten sadece e, zorluğu ekleyelim biz. Çünkü e, üç tur daha iyi olur gibi geliyor. Mesela e, e, mesela eksi bir puan yapmasaydık şu an bir bir olacaktı. E, bu arada bir puanı da düşürmesek mi? Bu kara, bu oyunda da biraz arkadaşlar düşürmeyelim ya. Eksi bir puan yapmayalım. Şu an iki oyunda bir bir. E, dört tur yapmayacağım arkadaşlar. Üç tur hangisi daha zor? Yapacağım hangisi e, daha komikti galiba. E, onu yapmayacağım. Yok, hangisi hangi arabası daha yavaş onu yap onu yapalım. Ee, arkadaşlar isterseniz sonraki turda da hangi oyun daha zor bunu karşılaştırırız. Şimdi hangi oyun hangi oyundaki hangisinde en yavaş araç daha hızlı? Bakalım e, hazır bundayken bundan bakalım. Garaj. Bu arada bendekilerden bakıyor söylediğim gibi. En kötüsü de bende bu. Ee, en kötüsü bu zaten. Geliştirmelere bakın arkadaşlar. Ee, nitrosu altmış daha. Nitrosu daha altmış. Ee, top speed iki yüz yirmi beş. Çok zorlarsak iki yüz yirmi beşe çıkabiliyor. Ee, hemen drive yapalım. Bu arada burada bakınca şehirde olma ihtimali de var da. Neyse. Ee, en yavaş arabayı seç. En yavaş arabada arabada burada bu mu daha hızlı o mu? İkisinde de bu sefer arkadaşlar e, oyunda verilen bedavalara bakacağız. Hmm.
Şimdi hemen bir basalım. Gaza basmaya çalışalım. yüz onların yüz yirmilere bile bu oyunda çıkmak çok zor bu arabayla. Bir de top speed'e iki yüz yaz, iki yüz yirmi beş yazmışlar. yüz otuza neredeyse hiç yön değiştirmeden çıktım. Ve kutu. Olduğumuz fark etmez. Hmm. En yavaş yüz otuzlara çıkıyor gibi. Biraz daha basalım. Ee, yüz kırka belki çıkabilir ihtimalle. Olsa. O yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk sekiz. yüz elli, yüz elli arkadaşlar. Bunu yüz elli yaptık. Ee, en güç, en, en ucuz arabanın gücüne kadar. Şimdi hemen diğer oyunda da bakıyoruz. Bu arada e, arkadaşlar e, galiba onda e, hediye verilen araba daha iyiydi. Neyse biz hemen bakalım.